Mehmet Avni Topçuoğlu, öğretmenim diyor, öğretmenim. Selam sana, selam sana ey hayatının en az yarısını ve ömrünün en güzel günlerini, ömrünün en güzel günlerini insan yetiştirme sanatına vakfeden. Selam sana, selam sana ırkı doğudan gelip dört bucakta savaşan, Altay'dan attığı ok Alp dağlarını aşan, Türk'ün aziz evladı, uluların ulusu Atatürk'e Kemal adını veren. Selam sana ey bana okumayı yazmayı, küçüğümü sevip büyüğümü saymayı, gerekirse vatan için seve seve şehit olmayı öğreten, kültür ordusunun kalem silahlı askeri, öğretmenim, selam sana. Senin için, senin için şairler şiir yazsın, bestekarlar marşlar yapsın diyorlar. Hangi şair senin içinde bir gruba yetecek kadar renk olan hayatını tasvir edebilir? Hangi bestekar senin yıllar yılı göz nuru dökerek, nice nice emek vererek yetiştirdiğin Mustafa Kemal'leri notaya sığdırabilir? Hangi ozan, hangi ozan senin ruhunda sönmez bir meşale gibi yanan, kuvvetini haktan alan o kutsal meslek aşkını terennüm edebilir? Yok öğretmenim, yok. Sen ne notaya ne de mısralara sığarsın. Sen tarihlere de dünyalara da sığmazsın. Çünkü öğretmenim, sen başlı başına bir cihansın. Öğretmenim, o dumanlı dağlar misali akbaşı arşa değen, o bir eli bırakılıp da öbür eli öpülmeye değen öğretmenim.
Acaba ben seni nerede arasam? Acaba ben seni kimlere sorsam? Baksam mı semaya görürüm diye? Meltem rüzgarlarını merdiven yapsam, kanat yapsam sam yelini. Çıksam, çıksam da orada öpsem o mübarek elini, öpsem o mübarek elini.